Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Üzerine Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç da bir mesaj yayımladı. Sarı Lacivertli Kulübün sosyal medya hesabından mesaj yayımlayan Ali Koç, Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Aydın Özbek'e aynı çağrıyı üçüncü kez tekrarlıyorum. Cesaretiniz varsa tüm bu algı, manipülasyon ve attığınız iftiralarınızı konuşmak için sizi istediğiniz mecrada hiç vakit kaybetmeden yüz yüze canlı yayına davet ediyorum ifadelerini kullandı.
Galatasaray'la devam edeceğiz. Üst üste yapılan açıklamalar hepsini de ekrana getirdik.
Evet.
Ee, uzunca bir süre aslında e, bir sessizlik vardı Süper Lig'de de, ara vardı. E, acımız büyük, halen daha da devam ediyor. Tüm kulüpler bir araya geldi, el ele tutuştu. E, dostluk mesajları verildi. Hep beraber birlik olundu, tek yürektendi. Pek çok güzel işe imza atıldı. Ee, ama lig başladığı gibi e, açıklamalar da ardı ardına gelmeye başladı değil mi Mehmet? Bunu da söylemek istedim artık. E, yani devam etmeden önce açıkçası.
Bu birlik beraberlik mesajları son on beş günde kayboldu. Ee, gerçekten çok güzel görüntüler vardı. Ee, o dayanışma görüntüleri son derece güzel görüntülerdi. Ee, ama o görüntüler e, rafa kaldırılmış görünüyor. Bu açıklamaların ardından bunu anlıyoruz.
Fenerbahçe'den Galatasaray'a flash çağrı. Fenerbahçe kulübünün resmi hesabından flash bir paylaşımda bulunuldu. Sarı Lacivertler Başkanı Ali Koç imzasıyla Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'e çağrıda bulundu. İşte o sözler. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek'e aynı çağrıyı üçüncü kez tekrarlıyorum. Cesaretiniz varsa tüm algı, manipülasyon ve attığınız iftiralarınızı konuşmak için sizi istediğiniz mecrada hiç vakit kaybetmeden yüz yüze canlı yayına davet ediyorum. Bu vesileyle kendinizi daha iyi ifade edeceğinizi düşünüyorum dedi. Fenerbahçe Mergim Berisha piyangosu. İşte kasaya girecek rakam. Sezon başında takımı Jorge Jesus'a emanet eden Fenerbahçe iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuna sil baştan bir kadroyla giriş yapmıştı. Birçok ismi kadrosuna katan Sarı Lacivertler aynı şekilde birçok futbolcuyla da yollarını ayırdı. Kanarya'da sezon başında takımdan ayrılan isimlerden biri de Mergim Berisha'ydı. Alman forvet geçtiğimiz sezon beş milyon euro karşılığında Red Bull Salzburg'dan transfer edilmişti. Fenerbahçe'de gösterdiği performans hayal kırıklığı yaratan Berisha sezon başında Augsburg'a kiralandı. yirmi dört yaşındaki futbolcu Bundesliga ekibinde adeta küllerinden doğdu. Augsburg ile on dokuz maça çıkan Berisha sekiz gol ve dört asistlik performansıyla göz doldurdu.
Alman ekibi takımın vazgeçilmez isimlerinde olan Berisha için kararını verdi. Augsburg sezon sonunda kiralık sözleşmesi bitecek olan Mergim Berisha'nın satın alma opsiyonunu kullanacak. Aktarılan bilgilerde Alman ekibinin Berisha'nın bonservisi için Fenerbahçe dört ila dört buçuk milyon euro arasında bir bedel ödeyeceği belirtildi. Öte yandan Augsburg Sportif Direktörü Reuter de Mergim Berisha'nın satın alma opsiyonunun kullanılacağını belirtti. Berisha bu sezon Bundesliga'da çıktı on dokuz maçta sekiz gol ve dört asist kaydetti. Süper Lig'in ilk haftasında Ümraniyespor'la oynanan maçta da forma giyen Alman santrafor uzatma dakikalarında takımına beraberliği getiren golü kaydetmişti. yirmi dört yaşındaki forvetin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor. Mergim Berisha'nın güncel piyasa değeri altı milyon euro. Fenerbahçe'de Altay Bayındır'ın ardından iç transferde bir imza daha geliyor. Aktarılan bilgilere göre Altay Bayındır'la yeni sözleşme imzalayan Fenerbahçe, Miha Zajc konusunda da önemli yol aldı. Fenerbahçe'de mutlu olan yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu menajerinden Sarı Lacivertli kulüple orta yolun bulunmasını istedi. Fenerbahçe'de Miha Zajc'ın istediği rakam ve sözleşme süresine doğru gidip orta noktayı buldu. Bu gelişmenin ardından taraflar arasındaki görüşmelerde tüm pürüzler hissedildi. Bu gelişmelerin ardından taraflar arasındaki görüşmelerde pürüzler halledildi. Fenerbahçe ile Zajc cephesi arasında orta yolun bulunmasında önemli etkenlerden biri de teknik direktör Jorge Jesus oldu. Portekizli hoca Miha Zajc'ın karakterini, uyumunu ve takım içindeki arkadaşlığını överek yönetime raporladı. Fenerbahçe önümüzdeki günlerde Miha Zajc ile sözleşme imzalandığını resmi olarak açıklayacak. Miha Zajc bu sezon Fenerbahçe formasını yirmi dört resmi maçta giydi. Tecrübeli futbolcu bu karşılaşmalarda rakip fileleri üç kez havalandırdı. Miha Zajc takım arkadaşlarına da iki gol pası verdi. Sloven orta sahanın güncel piyasa değeri beş milyon beş yüz bin euro. Emir Ortakaya Avrupa ekiplerinin radarına girdi. Fenerbahçe'nin önemli bir yetenek olarak gördüğü ve Gençler Birliği'nden kadrosuna kattığı Emir Ortakaya ile ilgili önemli gelişmeler yaşanıyor. İzmir temsilcisi Göztepe'ye kiralanan ve hali hazırda burada en çok forma giyen isim olan Emir için Avrupa kulüpleri sıkı takipte. Fenerbahçe'de hiç forma giymeden Göztepe'ye kiralanan yetenekli Emir, İzmir ekibinde bu sezon en çok forma giyen ve istikrarı ile de ayrıca dikkat çeken oyuncu oldu. Avrupa ekipleri uzun zamandır on sekiz yaşındaki başarılı savunmacıyı gözlem altında tutuyor. Aktarılan bilgilere göre Lyon, Marsilya, Southampton ve Newcastle United'ın yakından takip ettiği oyuncu için sezon sonunda Fenerbahçe'nin kapısı çalınabilir. Güncel piyasa değeri beş yüz bin euro olan Emir, kiralık olarak forma giydiği Göztepe'de ciddi anlamda kendisini ispatladı. Fenerbahçe ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan genç futbolcu için on milyon euro bandında bonservis bedeli bekleniyor.
İstanbul ekibinde ve Süper Lig'de hiç forma giymeden Avrupa yolcusu olacak gibi görünen Emir için ayrıca Gençler Birliği detayı da var. Ankara ekibi oyuncunun olası transferinden yüzde yirmilik pay alacak. Henüz on sekiz yaşında olmasına rağmen Göztepe'de en çok forma giyen isim olan Emir Ortakaya istikrarlı oyunuyla da bu sezon toplam yirmi beş maça çıkan genç savunmacı tam iki bin iki yüz on üç dakika sahada kaldı. Fenerbahçe'de derbi öncesi forvet alarmı. Fenerbahçe Alanya maçını kazandı ama milli ara sonrası oynayacağı Beşiktaş derbisi öncesi ağır hasar aldı. Sevilla maçında gözyaşlarıyla oyundan çıkan Batshuayi'den gelen yaklaşık dört hafta sahalardan uzak kalacak haberine alışmaya çalışan Sarı Lacivertler Alanyaspor karşılaşmasını Enner Valencia ve Joshua King'i de kaybetti. İki penaltı ile üç birlik Alanya galibiyetinde başrolü oynayan, bu sezon yirmi beş gole imza atan Valencia'nın diz travmasına bağlı iç menisküs yaralanması yaşadığı açıklanırken oyuncunun üç dört hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Aynı maçta takımın bir diğer forveti Joshua King'in kas yaralanması yaşadığı, yeni transfer Jayden Oosterwolde'nin de Aşil tendonunda sorun olduğu kulüp tarafından açıklanmıştı. King'in sahalara dönmesi iki, Oosterwolde'nin formasına kavuşmasının ise dört beş haftaya bulabileceği öğrenildi. Alanya karşılaşmasında sakatlanan üç oyuncu da Beşiktaş derbisine yetişemeyecek. Michy Batshuayi'nin ardından Valencia ve King'in sakatlıklarıyla forvet hattı çöken Sarı Lacivertlerin elinde dört ay sonra sahalara dönen Joao Pedro ile Serdar Dursun kaldı. Valencia yaşadığı sakatlık nedeniyle Ekvador milli takımına da gidemedi. Fenerbahçe Jorge Jesus'la pes etmiyor. Süper Lig'de sezonun on sekizinci haftasında Fenerbahçe evinde ezeli rakibi Galatasaray'a silik bir futbolla üç sıfır kaybetmişti. İki takım arasındaki puan farkı dörde çıkarken bu mağlubiyetin travma yaratması bekleniyordu. Ancak Jorge Jesus takımında böyle bir travmanın yaşanmasına engel oldu. Sarı lacivertler Galatasaray yenilgisi sonrası çıktığı yedi maçın altısında sahadan galibiyetle ayrıldı. Bu maçlardan sadece Adana Demirspor'la deplasmanda bir bir berabere kalındı. Son hafta Galatasaray Konyaspor'a kaybederken Kanarya Alanya'da hata yapmadı. Yenik duruma düşülmesine rağmen Alanyaspor'u mağlup etti. Maç eksiğiyle puan farkını altıya çekti. Fenerbahçe bu sezon iki nokta yirmi beş gibi yüksek bir puan ortalaması yakaladı. Normalde bu şampiyonluk ortalamasından yukarıda. Fenerbahçe bu dönemde sekiz haftadır maçlarını lider Galatasaray'dan sonra oynadı. Rakibi her kazandığında takımın üzerine ek bir baskı bindi. Sarı lacivertler geride düşseler geri adım atmadı. Sonunda Galatasaray'ın takıldığı haftada farkı altıya indirdiler.